Gidebilirler mi ya? O mahalleye gidebilirler mi? Zamanımız var. Bir gitsinler. İki dakika bir şu mahalleye gidebilir mi kameraman arkadaşımla beraber? O evi bir daha görmek istiyorum ben. Zahmet olacak arkadaşlara lütfen. Evet söyle. Baştan bir daha say. Özür dilerim.
Ben bir, babam iki, annem üç, Cavit kardeşim dört, Necip,
Sen bir. Baban iki. Annen üç. Cavit. Yazıyor musun Selma? Cavit.
Evet yazdım.
Evet. Necip.
Necip beş, Muhammed altı.
Evet. Necip kaç yaşında?
Necip mi?
Hı hı.
Aa, Necip, Zekiye kız kardeşim ikiz.
Kaç yaşındalar?
Aa, on altı on yedi yaşında falan.
Ha, hatırlarlar her şeyi. Onlarla konuşabiliriz.
on altı, şu anda on altı on yedi yaşında geldi.
Harika.
Tamam.
Süper. Konuşulabilir. Devam et.
Ee, unuttum şimdi.
Anne, baba, Muhammed.
Baştan say. Baş.
Annem, babam,
Hı hı. Evet.
an, annem, babam, ben, Hamidullah, bir de e, Cavit, Necip, Muhammed, Zekiye
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
ve e, Zabiye.
Zaviye dedi. Necip az önce söylememişti.
Evet, tamam. Eve, eve kaçta geldin sen o gün?
Sekiz kişi. Hangi gün abla?
Cinayetin işlendiği olayın olduğu gün sen eve kaçta geldin?
İşe, işe, işe biterken geldim yani.
İşte değilsin ki.
Ama abla bilmiyorum yani.
Cinayetin işlendiği gün sen sabah altıda iki defa yediye doğru Murat'la bir önce bir konuşuyorsun, sonra mesajlaşıyorsun.
Evet.
Sen o gün işe gitmiyorsun.
Abla işe, e, işe,
Hamidullah işe gitmiyorsun tatlım benim. İş yerin söylüyor. Diyor ki gelmedi işe diyor.
evet.
İş yerin diyor ki tekstil firmasının yetkili ismi işe gelmedi diyor.
Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ha kurban nereye gittin?
Ee, şey işe gitmediyse, gitmesi, gitmediyse belki ev işlerim vardı.
Ama evde de değilsin.
Belki belki çarşıya marşıya giderdim yani.
Ama bazın, bazın Cumhuriyet Mahallesi'nde değil.
Efendim?
Telefonun Cumhuriyet Mahallesi'nde sinyal vermiyor.
Nerede sinyal veriyor abla?
Denizli Mahallesi'nde sinyal veriyor.
Denizli.
Evet, merkez.
Ee, merkezde mi?
Burak'ın olduğu yerde.
Belki efendim?
Burak oralarda çalışıyor ya, öldürülen çocuğun olduğu yerde sinyal veriyor.
Hiçbir bilgim yok abla. Bilmiyorum yani.
Sen nerede olduğunu hatırlamıyor musun o gün?
Bilmiyorum abla yani.
Niye hatırlamıyorsun? Bak o gün evde kaç...
Hatırlamıyorum abla. Bayağı zaman geçmiş, bayağı zaman geçmiş.
Hı.
Ama hatırlamıyorum yani. Ne, ne için gittim, ne için?
Bak o sokağa girdiğini de şu an bak o sokağı tanıdın, o sokakta e, gittiğini biliyor herkes.
Nesi abla?
O sokağa Murat'ın yanı evine hiç gitmedin mi sen?
Hiç girmedim abla. Hiç.
Hiç çay içmeye gitmedin mi?
Alemde hiç girmedim. Hayır.
Hiç sohbet etmeye gitmedin mi?
Hiç, hiç, hiç. Kesinlikle hiç gitmedim yani.
Murat konuşkan biri mi? Sohbet etmeyi seviyor mu?
Abla, e, serbest varken yani e, sadece serbesti kullanıyor yani.
Ama siz yanında, yanında oturuyor ya.
Baş, kimseyle konuşmuyor yani. Mesela e, şey elemanlara konuşsun mesela öyle bir şey görmedim yani.
Hı. Şimdi sen ifadende, polise verdiğin ifadende çok net bir şekilde diyorsun ki, çok net, cinayetten sonra ertesi gün e, Murat'tan duydum diye çok net bir şekilde söylüyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Cinayetten sonra.
Hı hı. Senin ifaden ne zaman alınmış biliyor musun?
Ne zaman abla? Şey, e, çok zaman geçmiş.
Hı hı.
Ben e, Konya'ya gitmeden almış yani.
Biliyorum.
Konya'ya gitmeden yani.
Ben tarihi sana söyleyeyim mi, ifadenin alındığı tarihi?
Evet.
Cinayet yirmi Ocak iki bin yirmi bir'de işleniyor. Cinayet yirmi Ocak iki bin yirmi bir'de işleniyor.
yirmi Ocak. Tamam.
Senin ifaden bir yıl sonra alınıyor. Bir yıl üç ay sonra.
Evet, bir yıl sonra. Evet.
Yani iki bin yirmi iki Mart Nisan gibi alınıyor. Senin ifaden.
Evet, Konya'ya gitmeden yani so şey.
Ve evet ve sen o sırada her şeyi çok net hatırlıyorsun.
Abla benim dediklerim yani bu kadar yani.
Sen bize her şeyi söylemiyorsun ki.
Ben her şeyi söyledim yani. Allah rıza, Allah bakıyor yani hepimize. Yani ben her şeyi doğru doğru söyledim size yani. Yani saklayacak bir şey inşallah yok. Yüzde yüz yok yani.
Murat'la o zaman otuz üç defa ne konu ne yazdınız birbirinize cinayetten bir buçuk saat önce?
Evet. Abla dünden söyledim size. Yani onu bilemedim yani. Bilmiyorum yani ne için mesaj açtı bana, ne için ben onu ne mesaj açtım yani.
Önce bize dedin ki e, Murat hastaydı, geçmiş olsun diye.
Abla o sen şimdi başka bir şey diyorsun, orada başka bir şey diyorsun yani.
Hayır, başka bir şey söylemiyorum. Sen söyledin ya. Sen geldiğin zaman dedin ki, buraya geldiğin zaman dedin ki Murat hastaymış, otuz üç defa birbirimize yazdıysak geçmiş olsun, nasılsın, iyi misin diye.
Evet. Evet, hasta varken söyledim yani. Şimdi başka bir şey söylüyorsun sen yani.
Hayır, onu soruyorum, aynı şeyi soruyorum.
Hasta varken doğru mu?
Ne hastası var? Kim hasta? Kimse hasta değil ki.
Murat, Murat.
Murat'la madem bu kadar arkadaş değilsin, Murat'la bu kadar konuşmuyorsun, onun hasta olup olmadığını neden merak ediyorsun?
Evet. Abla aradı mesela kim geldi? O kendisi şey yaptı yani. Ben bilmiyorum yani. Kend...
Ben neden mesaj attığını biliyorum.
Neden yaptı abla?
Murat sana o mesajlarda biri hakkında bahsetmiş.
Evet. Hayır.
Evet.
Hiç öyle bir şey yok yani. Yüzde yüz eminim yani. Eminim yani. O, o öyle bir şey.
O Murat sana o mesajlarda bir şeyler yazmış.
Hayır abla.
Sana Burak'la ilgili sorular sormuş. Bir şeyler yazmış. Burak, Burak.
Yok abla. Yok abla.
Burak kimdi?
Kim?
Burak kimdi?
Burak mı?
Aha.
Burak şimdi şey mi kişi mi diyorsun?
Söyle.
Yani öldüren kişi mi diyorsun? Burak, Burak mı diyor?
Ö. Ha, Burak.
Evet.
Öldürülen kişi. Murat o gece sana öldürülen kişiyle ilgili, Burak'la ilgili yazı yazmış.
Hayır, öyle bir şey yok abla.
Öyle bir şey yok yani. Yüzde yüz eminim yok yani.
Öyle bir şey var. Ne istedi senden Murat?
Abla bir şey istemedi. Çok şükür elim var, ayağım var. Çalışıyorum, kendime kazanıyorum. Az ya çok kazanıyorum. Yani mesela bir şey istemiyor, ne gerekiyor yani? Bana bir şey istemedi yani. Öyle bir şey yok yani.
Niye otuz üç defa birbirinize mesaj yazıyorsunuz?
Abla, abla bilmiyorum.
otuz üç, bir dakika, otuz üç sen yazıyorsun. on bir miydi? Hemen bakayım. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Toplayalım beraber seninle. Olur mu? Sayı saymasını biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum abla.
Türkçe sayı saymasını biliyor musun?
Biliyorum abla.
on üç mesaj o atıyordu. on sekiz mesaj da Hamidullah atıyordu.
Doğru. Ne yapar? on üç artı otuz bir.
otuz bir oluyor.
otuz bir defa mesaj atıyorsunuz birbirinize.
otuz bir defa.
Yes, otuz bir.
Bilmiyorum abla. Hiç bilmiyorum yani.
Bir Farsça sayar mısın? otuz bire kadar bir git bakayım, say.
یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نه، ده، یازده، دوازده، سیزده، چهارده، پانزده، شانزده، هفده، هجده، نوزده، بیست، بیست و یک، بیست و دو، بیست و سه، بیست و چهار، بیست و پنج، بیست و شش، بیست و هفت، بیست و هشت، بیست و نه، سی، سی و یک، سی و یک.
Çok oldu değil mi?
Yok.
Çok. Bu kadar çok ne yazdınız birbirinize?
Abla bilmiyorum yani. Yani
Ben de Farsça biliyormuşum o zaman. Yek, du, du, s, se, çar, ben, şeş, heft, heşt.
no.
No.
De.
De. Devam edelim.
Yazda.
Yazda.
Duazda.
Yazda.
Sezde.
Sezde.
Çarda.
Çarde.
Panzda.
Panzde.
Şanzda.
Şanze.
Ebde.
Evde.
Hejde.
Ejde.
Nuzde.
Nüzde.
Bist.
Bist.
Bist یک.
Bist yek.
Bist دو.
Bist du.
Bist سه.
Bist se.
Bist چهار.
Bist çar.
Bist پنج.
Bist penç.
Bist شش.
Bist şeş.
Bist هفت.
Bist heft.
Bist هشت.
Bist heşt.
Bist نه.
Bist no.
سی.
Si.
سی و یک.
Suyek. Çok değil mi?
Abla bilmiyorum yani ne için mesajlaştık yani onu hiç hatırlamıyorum yani. Bilmiyorum yani.
Çok mesaj.
Efendim?
Çok fazla mesaj var.
Fazla da ama bu konuda hiç şey değil yani. Ama bilmiyorum ne hangi ne için mesajlaştı onu bilmiyorum, hatırlamıyorum yani.
Cinayetten bir gün, cinayetten bir yıl sonra ifadenin alındığı tarih yirmi altı Nisan iki bin yirmi iki.
Evet.
Cinayetten bir yıl sonra Murat'ın sana ne söylediğini hatırlıyorsun.
Evet. Bir yıl sonra.
Evet, cinayetten bir yıl sonra hatırlıyorsun.
Evet. Ne dedi bana?
Murat sana Burak'la ilgili ne söyledi?
Bir şey söylemedi abla.
Ben söylediğini biliyorum.
Ben bilmiyorum yani.
E sen kendin az önce demedin mi öldürüldüğünü ben Murat'tan öğrendim.
Ben e, hayır o dedim işte.
Hı.
Ama ben şimdi sizden öğrendim yani. Şimdi sizden öğrendim yani Burak'a. Ama o dedi ki o Burak Murak demedi bana.
Ne dedi?
O şey sokak sokakta yani bizim mahallede böyle bir olay oldu dedi.
Nasıl bir olay olmuş? Ne anlattı sana?
E, şey bir cinayet oldu dedi. Haberin var mı yok mu? Ses ses mez duydu mu duymadı mı dedi. Ben dedim ki yok ben.
Ses mes duydun mu duymadın mı dedi.
Evet. Ben dedim ki ben niye ben duymadım. Zaten Türkiye'de her şey patlanıyor.
Mesela de Cumhurbaşkanı şey oldu, her şey patlanıyor. Ben e, benzeniyor.
Afganistan'da daha çok patlıyor her şey.
Afganistan'da daha çok patlanıyor.
Afganistan güvenli bir yer olsa burada bu olmazdın herhalde, değil mi?
Efendim?
Bir de Türkiye'ye laf ediyorsun.
Hayır, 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 hayır. Türkiye laf etmiyorum ya ama mesela düğünde olduğu zaman bir şey patlanıyor. Doğru mu? Yani ben burada şey oluyorum yani.
Hı.
O mahallede her gün silah patlamıyor.
O silah sesini de senin duymuş olman lazım.
Hayır, hayır, silah sesi,
Neden biliyor musunuz? Büşra mahallede o silah sesini sen duydun.
hayır duymadım. Yüzde yüz eminim duymadım yani.
Evet. Yüzde yüz duydun.